Arkadaşlar merhaba, oynayak nokta net'e hoş geldiniz. Ben Oğuzhan, sizlerle Sleeping Dogs oynamaya devam ediyoruz ve şimdiki görevimizin adı Bride to Be, bir senaryo görevi. Türkçesi ee, müstakbel zevce, <laughs> müstakbel hanım,
Hello, Wei. Thanks for driving me around.
Yeah, no problem. So, where are we going?
The flower shop. I still have to pick the color I want.
müstakbel gelin, evet o daha güzel.
You won't believe how much work it is to get <laughs> ready for a wedding.
Bu bizim Winston'ın e, nişanlısı. Çok seksi bir kız maşallah. Ee, şimdi
So, Wei, do you have a girlfriend?
<laughs>
onun şeyleriyle ilgili, e, düğün hazırlıkları ile ilgili
No. My life, it wouldn't be a good idea right
Your life is why it'd be good.
ona yardım edeceğiz. Etrafa götüreceğiz.
You have to have someone you can be soft with, too, Wei.
Bir iki amelelik yapacağız.
It's very...
Hani biraz uzun bir görev ama zor değil.
If you're hard all the time, one day you'll forget how to be soft. Then what will you be?
now. <laughs> If you say so.
I do say so. You are family now, Wei. I have to look out for you, just like Winston. After the wedding, I'm gonna find someone.
So how do you get on with Winston's mother?
Uh, she's a handful, but, you know, her bark is worse than her bite.
That I know. How about her meat cleaver?
Ha! That's worse than her bark for sure. No, she used to scare me, but then one day, I was having a problem with Winston. He wasn't paying enough attention to me, too distracted by work. And Missus Chu gave him a big lecture in front of the whole gang. I thought she might use that cleaver on him. Ever since then, Winston's been an absolute doll. And even though she still yells a lot, I know her heart is in the right place.
Well, you're lucky. I mean, my mother never liked my girlfriends.
I guess it's hard for the moms.
Well, I mean, you know, I used to have a thing for blondes, too, and that drove her crazy. Bad enough if I went out with a Chinese-American girl, but a whitey?
<laughs> Well, it's good to know she was loyal to her people.
No, <laughs> she's loyal to her prejudices, more like.
That too.
Ee, arkadaşlar bu görevi yaparken bayağı suskundum, şimdi e, birden konuştum. Sol tarafta Peggy's Mood diye bir şey var. Ee, bu da Peggy'nin e, nesi olur? Hoşnut olma hali. Yani Peggy'yi hoşnut tutacağız.
Here we are.
Karşıda bir e, Health Shrine var, can tapınağı.
Oh, so good to see you again.
Vaktiniz olduğunda onu da alırsınız.
Welcome, welcome.
I'm here to finalize the details of the flower arrangement.
Ee, burada videoyu izlerseniz karşıda
Yes, yes.
I'm just the driver.
fark edeceğiniz şey burada bir heykelcik olacağı. Dükkana ilk girerken fark etmiş olmanız gerekir.
I'm just gonna change back and then we'll be done. Uh, actually, there is one other thing.
Bu videoyu izleteceğim.
Black orchids. This probably sounds silly, but it was my mother's favorite flower, and now that she's gone, I was thinking that I'd love to have a black orchid centerpiece.
I'm afraid that's impossible. <laughs> There are none to be found in Hong Kong.
Really? Well, I thought they had some down at the Garden Temple.
Well, yes, but they're not for sale. The other day, the C E O of Old Boy Trading wanted one for his daughter. He told him they offered Temple one hundred thousand dollars. They still say no. <laughs> It's incredible, no? <laughs>
A black orchid at a wedding guarantees that the couple stays together for the rest of their lives. <sighs> Oh, well, Wei, come on. We can go now. All right, next we need to pick up the wedding cake.
Şimdi Peggy'yi
So you got a cake picked out.
burada iki saniye
Hey, come back!
bırakacağız. Şunu alacağız. Ee, bir şeye tıklamamıza gerek yok gerçi. Peggy'cik e, azıcık bekleyecek burada. Çünkü biraz da geri gideceğim.
I'm sure Winston will impress me. It's our wedding, after all.
<laughs> And your wedding has to be perfect.
Arabadan fazla inmemeye dikkat edeceğim.
Now you're getting it.
Aa, şurada bir kutu var. Ee, emergency shop called. Somebody's... Okay.
So your mother took you to the States?
Oh.
<clears throat> Yeah, you know, she loved Hong Kong, but she wanted to give me and my sister a change of scenery.
Hadi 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 hadi.
Oh, were you being a bad little boy?
Şimdi kutuya vakit yok.
<laughs> No, it, it was Mimi, my sister.
Kutuyu sonra alacağız. Ama nerede olduğunu gördüm en azından.
Growing up in Old Prosperity, she, she started down a particular road and couldn't get off of it.
Bakın şurada bir kutu var. Onu unutmamak lazım.
And my mother hoped that moving to San Francisco would shake her up, change who she hung out with, you know?
Ee, soldaki süreyi fark etmiş olmanız lazım. Birisi muhtemelen Dog Eyes'ın
Did it?
Yeah, for a while.
adamları. Bizim e, düğün keklerini çalıyormuş.
But some habits die hard, you know. Some don't die at all.
Bunları durdurmamız gerekiyor.
I'm sorry. Winston mentioned.
O yüzden biraz hızlı gideceğiz. Mümkün olduğunca çarpmamaya dikkat ediyorum. Çünkü e, polis puanı azalabilir.
It's okay, baby. You know, it's good to remember where you came from, where you're going.
Tam emin değilim burada pu- polis puanı alınıyor mu ama muhtemelen alınıyordur. Senaryo görevlerin hepsinde var zaten. E, o yüzden çarpmamaya dikkat ediyorum. Ama büyük ihtimalle bir noktada çarpmak zorunda kalabilirim. Özellikle hızlı gidiyorum çünkü yetişmem gerekiyor süre dolmadan. Ama yetiştik sayılır. Süre yeterince dolmuş.
Hey, isn't that a van from the wedding cake company?
Hang on.
What are you doing?
Yeah, the guy, the guy had the wrong address. Winston asked me to make sure the cake is delivered.
He's so thoughtful. Wait, slow down!
<sighs> Peggy, if we don't catch that van, you won't have your special cake at your wedding.
What? Faster, faster, go fast.
Hı hı.
Şu anda senaryo icabı yakalayamıyoruz.
He's not pulling over.
You're a gangster. Do something. Get out there and get him.
Ha, şimdi yetişebilir ve aracın kontrolünü eline, ele geçirebiliriz. Yani şu sözlerin söylenmesini beklememiz gerekiyordu. Şimdi dibine girmemiz gerekiyor, yaklaşmamız.
Wait, what are you doing?
Ah! Ah, try score aldık en azından. Çok da hızlı sürüyor şerefsiz.
Here, here, take...
Careful, don't hurt my cake.
Don't worry.
Get that van. I'll follow you.
Sağ tıklıyoruz. Birkaç defa tık tık tık. İşte bu kadar.
Tell Winston I got the cake.
Wow, that's great. I'll take it right to him.
Keki de böylelikle almış olduk. Ama sanırım henüz görev bitmedi.
All done.
Evet.
Thank you, Wei. Thank you. You know, it makes me think.
Şimdi yapmamız gereken bir şey daha var.
Uh-oh. <laughs>
The wedding just won't be perfect without that
We're going to the temple, aren't we?
I knew you'd understand. Do you have any family here at all?
Uh, no, not anymore.
Well, you're wrong, Wei. You have family. You have us.
Thanks.
No, I mean it. I know Winston's work can be rough, but it makes us a family, too.
Yeah, I appreciate it.
A man needs brothers, uncles, sisters, too.
To help me with that soft side.
Don't <laughs> laugh. It's very important. You know, I could probably set you up if you want. <laughs> You're a good-looking man.
<laughs> Thanks, but, but I'm not looking for anything serious right now. I wouldn't want it to reflect poorly on you.
Ah, uh, uh-huh. You're still playing around, huh? Well, let me know if you ever change your mind. I know some nice girls.
I'm sure you do.
Careful!
Oops. İyi.
No one is looking up.
Wait here. I'll be right back.
Şöyle etrafa baktığınızda nereden tır- tırmanılması gerektiği gayet bariz. Yeşil örtü. Daha önceki görevlerde de fark etmişsinizdir. Yeşil örtüyü takip edin. Eğer tırmanılacak bir şey varsa, bir yer varsa yeşil örtüyü takip edin. Gayet kolay bulacaksınız. Şimdi burada e, kılık değiştirdik. Bir rahip gibi göründük. <laughs> Dövmeli rahip ne kadar saçma. E, şimdi şu kırmızılı heriflerin, yani radarda kırmızı olarak gör-, görünen ama aslında düşman olmayan heriflerin yanına gittiğimizde hemen sağ, sağ tıka basacağız ve hızlı hızlı konuşarak çenebazlığımızla kurtulacağız.
What are you doing here?
Uh, when it, when energy flows among flowers, we are all everywhere. Uh, uh, I am here, not here. I uh, love flowers.
Ah, brother. So true, so true.
<laughs> Orada söylediği şeyler tamamen saçmalık. <laughs> Ama geçmesine yardımcı oldu. Ee, buraya bir daha gelebilir miyiz bilmem. O yüzden mümkün olduğunca şunları almaya çalışıyorum. Ha, bakın biraz artmış. Ee, bu can tapınaklarından elli tane var. Şehrin genelinde. ellisini de alınca yüzde yüz canımız artmış olacak. Şurada bir tane daha var. Onu şuradan giderek alabiliriz. Bakın bu yolu kullanarak o iki taneden iki taneyle konuşmaktan kaçınmış oldum. Siz de bunu kullanabilirsiniz, yani bu tekniği. Bu benim gittiğim yolları. Bunlarla konuşmaktan kaçınabilirsiniz. Ama konuşabilirsiniz. Konuştuğunuzda trait score artacak sizin için. Yani fast talk, hızlı konuşma kabiliyetini kullandığınız için biraz çete puanı verecek şeyin sonunda.
You stop right now!
Aha. Şunu gelenleri dövmemiz gerekebilir. Oha, güçlüler de ha. Eğer canınız azalırsa onu dönüşte de alabilirsiniz. Can tapınağını.
Police! I'll keep him occupied.
Böylelikle
Police! We have a thief! He's desecrating our temple.
Kaybettiğiniz canı alabilirsiniz eğer şey yaparsanız. Can tapınağını sonraya bırakırsanız. E, dövüştükten sonra eğer can kaybettiyseniz e, kaybettiğiniz canı geri alabilirsiniz.
You got them? Oh, wait, thank you so much.
Daha sonra pek dövüşmenize gerek yok.
How can I say no?
Direkt kaçın.
Peggy, do you have any Winston's clothes in the back? I don't think these robes gonna make the right impression.
What do you think about this?
Yeah, sure. Cops, perfect.
Hiya.
Ee, şimdi birinci seviye bir iki tane polis gelecek, pek bir şey değil. Bunlar eski.
Uh, Winston is not gonna like this.
Hadi hadi.
Go, go! Don't scratch the paint.
Bir tane araç.
Oh, thank you, Wei.
Polis aracı.
Thank you.
Sol kontrolle hallettik.
It's my pleasure.
Careful!
Aa! Lan o kadar dikkat ettim ilk başta.
Your mother would be proud of
Şimdi çarpacağım tuttum her tarafa.
I hope so.
you. Look out! No, I can see it. Life isn't perfect. It never is. You have a good heart.
Peggy, I...
Nope. I know. Women's intuition. It's the same with Winston. He talks tough, but underneath he's a very caring man. That's why I love him.
Thanks.
That's the secret. You do what you have to do, but you always remember your family. Remember the people who love you. Then you'll always be happy. Thanks for being so helpful, Wei. I really appreciate it.
Of course.
Sometimes this wedding thing stresses me out. There's so much to get right, and you only get one try.
Don't worry, Peggy. It's gonna be perfect.
Oh, it's so nice to find someone you can really rely on. I can see why Winston likes you.
Allah kız çok seksi. Winston hak etmiyor bunu. Ben olsam kaptırmazdım. Hı hı. Winston arabayı alalım. Ee, Bride to Be isimli görevi de burada tamamlamış olduk. Biraz uzun bir görevdi ama oynayak nokta net ekibi olarak azimli çalışmamıza devam ettik ve tamamladık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, paylaşmanız ve kanala abone olmanız benim için çok önemli. Ayrıca bir de Facebook sayfası e, açtım. E, oynayak nokta net yine isimli. E, bu videonun altında da muhtemelen e, şeyini koyacağım. Linkini koyacağım. E, Facebook sayfasını beğenenler arasında da, yani Facebook sayfasını beğenen sayısı yirmiye ulaştığında, e, şu anda tabii yeni açıldığı için çok az sayı, e, yirmiye ulaştığında bir çek, e, ödüllü soru soracağım. Ve bu ödüllü sorular sürekli devam edecek sorulmaya ama e, başlama barajımız yirmi. Bundan sonra ödüllü sorular sordukça e, ödüllü sorulara doğru ce- cevap veren ilk kişilere oyunlar dağıtacağım. Elimde bir sürü oyun var. E, ve bunları mümkün olduğunca dağıtmaya çalışıyorum. Hani kampanya buldukça oyun alıyorum, satın alıyorum ve sizlere dağıtmak için e, depoluyorum. Bunları da yavaş yavaş dağıtacağım. Vakti geldiğinde lütfen e, izlemeye, bizi izlemeye devam edin. E, ayrıca bir dahaki videoda, yani kırk beşinci videoda önce Kung Fu salonuna gideceğiz ve az önce görev esnasında bulduğumuz heykelciğin karşılığındaki hareketi, yeni hareketimizi, Kung Fu hareketimizi öğreneceğiz. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.